E, etkinliğimizin öğleden sonraki e, bölümüne başlıyoruz ve çözüm e, ortaklarımızdan kıymetli Hayatın Ritmi kurucusu Sayın Erdem Ercan'ı davet ediyorum. Erdem Ercan, e, duygusal zeka, liderlik, mikro ifadeler ve beden dili konularında uzman bir eğitmen, danışman ve koç. Kendisi Hayatın Ritmi'nin kurucusu olmasının yanı sıra e, C O E Six Seconds Solutions Akademi'nin uzman eğitmeni. Hoş geldiniz Erdem Bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk annem.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyorum. Ee, bugün kendisinden Erdem Bey sizden koçluk süreçlerindeki önemli dinamikleri ve hayatın ritminin sunduğu çözümleri dinleyeceğiz. Sözü size bırakıyorum. Söz sizde Erdem.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ee, efendim, herkes hoş geldi. Bugün burada e, bu sizin için anlamlı, kıymetli zaman dilimini e, beni dinleyerek e, geçirmeyi seçtiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, güzel bir gün diliyorum. Umutla e, olsun. E, paylaşımı da yapmak isterim izninizle. Ekranda görsel olarak da dursun. Bugünkü e, çerçevemiz benim sizle paylaşmak istediğim çözüm odaklı yaklaşımla koçlukta fark yaratın. E, öncelikle bir şirketimizin sunduğu hizmetleri sizlerle paylaşmak isterim. Biz lider gelişim programları, takım çalışan gelişimi üzerine çalışıyoruz. Yönetici koçluk ve mentorluk hizmetleri, takım koçluğu hizmetleri sunuyoruz. Sertifikalı koçluk programlarımız var. Ee, envanterlerimiz var. Duygusal zeka, liderlikle ilgili ve özel alanlarla ilgili envanter çalışmalarımız var. Ee, bunları bütünlediğimiz, yani başından sonuna ölçümleyelim, neye ihtiyaç var, nasıl ilerleyelim, ne yapıyor olsak iyi olur. Ee, bunların yapı taşlarını e, oluşturduğumuz sürece danışmanlık yapıyoruz ve bir dijital öğrenme platformumuz da var. Ee, bütün bu hizmetleri hem özelleştirilmiş bir çerçevede sunabiliyoruz. Bunu yaparken neye dayanıyoruz? Bu iş bir içerik konusu, bir bilgi konusu. Bu bilgileri biz nereden ediniyoruz? Nasıl bir çerçevede buluşturuyoruz? Hizmet sunduğumuz değerli kurum kuruluşlara. Bunlardan bir tanesi, iş ortaklarımızdan bir tanesi, iki bin on altı yılından bu yana sekiz yıldır dünyanın ilk ve en büyük duygusal zeka organizasyonu olan Six Seconds. Ben Six Seconds'ın ileri eğitmeniyim de. Kendi üyeleri dışında dünya üzerinde etkilendirdikleri üç kişiden biri olarak da Türkiye'de e, sertifikasyon programlarını e, yürüttüm.
Biz bu anlamda e, bir duygusal zeka emekçisi bir şirketiz de. iki bin sayfanın üzerinde e, envanter, blog yazısı, kitaplar e, olmak üzere araçlar, duygusal zeka ile ilgili araç setleri de olmak üzere e, çeviriler kazandırdık. Hem bu tabii bizim konuyu daha iyi öğrenmemize, geliştirmemize, derinleştirmemize hem de çok kıymetli olan Türkçemize bir hizmet olarak algılıyoruz. Bunu çok motivasyonla, içtenlikle yürütüyoruz. Bir diğer iş ortaklığımız dört yıl oldu. Dünyanın en köklü eğitim kurumlarından biri. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana kurumlara eğitim hizmetleri sunan Center Management Organization Effectiveness. Amerika merkezli bu iki kuruluş. Bizim programlarımızın, özellikle liderlik programlarımızın ve eğitimlerimizin içeriklerinin ana sunucusu. Üçüncü şeyimiz de Solutions Academy. Solutions Academy Almanya merkezli bir e, koçluk okulu. Hem I C F hem de E M C C akredite. E, bizim e, Türkiye'de bu yıl üçüncü yılımızdayız. onuncu Level bir programımızı, iki tane de Level iki programımızı açtık. Bunların detaylarını paylaşacağım. Burada bir kişisel hikayemi de paylaşmak isterim. Ben bütün bu işbirliklerimin ana ekseninde ben bilgiye çok değer veren, etik değerlere çok önem veren ve bunu hayatında sözle değil, eylemliyle de uygulamaya çok özenen, buna çok odaklı bir insanım. Onun için bilgi çok kıymetli. Bu bilginin üretilme süreçleri çok kıymetli. Bütün iş ortaklarımız akademik altyapıya dayalı, gerçekten konularında çok odaklı ve çok titizlikle çalışan kuruluşlar. Ben bundan tam dört yıl önce iki bin yirmi bir yılında Covid'den yoğun bakım süreçlerinde oldum. Aşağı yukarı on yedi gün yoğun bakımda kaldım, otuz gün hastanede kaldım. Bu sıranın içerisinde e, hayaller kurdum. Hedeflerim hep olan biriyim. E, orada da kurdum. Hatta e, eşim beni görünce, ben ona hayallerimden bahsedince e, bir parçada hani kendini niye böyle yoruyorsun diye, o da tabii kendi kaygısıyla e, bana söylemişti. E, o zaman şey e, düşünmüştüm e, yoğun bakımdayken, böyle bir e, ekolün temsilcisi olmak, Türkiye'de bir ekolün koçluk okulu olmayı ne kadar istediğimi ve bu konuyla ilgili bir hedefimin, arzumun olduğunu belirtmiştim. Hastaneden çıktıktan on ay sonra e, Solutions Akademi'nin ile e, bir sözleşmemizi imzaladık. O tarihten bir yıl boyunca yoğun bir çalışma sürecimiz oldu.
E, çözüm odaklı yaklaşımın da e, ben içine girdikçe o e, yoğun bakımdaki benim neden bu ekolü çok arzuladığımı da e, birazdan size detaylarını verdiğimde size de ulaştırabileceğimi düşündüğüm e, nedenselliğiyle buluşuyordu. Bu iç iş, iş ortaklığımızla e, yolculuğumuz var. Şimdi biraz bugünkü tabii başlığımızı da e, detaylandırmak adına Solutions Akademi'yi sizlerle tanıştırmak isterim. iki bin bir yılından bu yana e, koçluk programları, eğitimleri sunan bir organizasyon Almanya'da ve ilk bu böyle programların sağlayıcılarından hem I C F Almanya başkanlığını yürütmüş hem de I C F'in jüri üyeliğini yürütmüş çok değerli bir isim e, Kirsten Dieroff kurucumuz. Çok değerli master e, koçları e, var Solutions Akademi'nin. Ben de o ekibin içerisinde globalde olmaktan büyük onur duyuyorum. Hem E M C C hem de I C F'in e, tüm level'larda akreditasyonunu tamamlamış, çözüm odaklılık ilkesiyle çalışan e, bir koçluk okulu. Bizi ne farklılaştırıyor? Üç ayrı sertifika e, sunmuş oluyoruz aslında programlarımızda. Hem I C F hem biraz önce belirttiğim E M C C ve de e, aslında dünyadaki çözüm odaklılıkla ilgili enstitünün e, sertifikasyonunu alıyoruz. Çözüm odaklı koçluk metodolojisi öğreniyoruz. Bu çok kıymetli bir metodoloji. Ben bir parça e, birazdan sizlerle e, sizlere aktarmaya çalışacağım. E, bu programın içerisinde aslında bir anlamda praktikumu da içeriyor. Çünkü yedi saat takım, üç saatte bireysel mentorluk e, sürecini kapsıyoruz. Biz kendi okulumuzun içerisinde kayıtları inceleme ve bunlara da birebir de e, mentorluk yapmış oluyoruz. Düzenli pratikler ve buluşmalar sağlıyoruz e, bu sürecin içerisinde. Bir dijital öğrenme platformu e, sağlıyoruz katılımcılarımıza. Bu dijital öğrenme platformunda da e, gerçekten kapsamlı izlenecek, okunacak ve egzersiz yapılacak bir altyapı sunuyoruz. Eş düzey grup çalışmaları e, gerçekleştiriyoruz. Farklılaşan özelliklerimiz içinde. Çözüm odaklı yaklaşımın en öne geçen, en öne çıkan noktalarından bazıları biz soruna değil çözüme odaklanmayı, e, müşterimizin buna odaklanmasına yönelik bir yaklaşım, bir düşünce ve bir aslında sorularımızla bunu e, sağlayan bir yapı sunuyoruz. Zayıf yönlere değil, güçlü yönlere e, odaklanmayı, yanlış gidene değil, doğru gidene e, odaklanmayı seçen bir yaklaşım, çözüm odaklı yaklaşım. Çözüm odaklı yaklaşımın e, kurucuları Insoo Kim Berg ve Steve de Shazer e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B D'nin Milwaukee e, kentinde bunu başlatmışlar. Biraz önce kendi öznel hikayemde bahsetmiştim. Bu aslında bu yolculuğu şu sebeple e, çıkıyorlar.
İhtiyaç sahiplerine ama ekonomik olarak bu terapileri, kendi gelişim iyileşme süreçlerinde ihtiyaç duydukları terapilere ekonomik olarak efor etmekte zorlanan kişilerin hızlı bir şekilde onların gelişimine, iyileştirilmelerine hizmet etmek isteyen psiki- psikiyatristlerin, psikologların ve sosyal hizmet uzmanlarının başlattığı bir yaklaşım bu. Var olan kaynaklara, geleceğe doğru, var olan kaynaklarla geleceğe doğru ilerlemelerine ve bunu hızlı bir şekilde yapabilmelerine odaklanan, daha kısa sürede yapabilmelerine odaklanan bir yaklaşım. Onun için de e, psikoloji, psikiyatri dünyasında brief terapi diye e, biliniyor, öyle e, kodlanıyor. Gelecekteki e, resmi çizdiriyor olabilmeye odaklanmak, gerçekten neyi istediğini, neyi arzuladığını e, odaklanmak. Soruna değil, onun sorun buradayken çözüme daha fazla bakıyor, ona odaklanıyor, onu derinleştirmeye çalışan. E, nelerim güçlü, ne var elimde, e, buna bakıyor olmak. E, ben e, hani kendimle de köprü niye böyle bir e, yaklaşımla bu buluşma oldu? Beni de belki de e, verilerim, çünkü e, doktorlara sorunca neredeyse yüzde seksene yakın e, şey e, veriler e, benim e, daha çıkmaz bir yere e, gittiğim noktasındayken var olana e, odaklanmam. O zaman dört yaşındaydım oğlum. Buna odaklanmama, e, nasıl ileride neyi hedeflediğime, işte hedeflerden bir tanesi de şu anda sizlere bunu anlatıyor olabilmem aslında. E, buna odaklanabilmemi e, sağlayan e, şeydi. Neyi istiyoruz, neyi arzuluyoruz, elimizde neler var, biz buna nasıl gideriz'i e, düşününce daha çok yol ve yöntem bulabiliyoruz. Aslında yaklaşım bunları çıkartıyor. Biz de koçluğumuzda bunları deneyimliyoruz ve insanların daha hızlı kendi kaynaklarıyla, kendi özgüvenlerini daha da oluşturarak istedikleri noktaya ulaşmalarına hizmet etmeye çalışıyoruz. Programlarımızın çerçevesi şöyle: Koçluğun temelleri Level birde sunduğumuz I C F'e uyumlandırma programı, Level ikide organizasyonlarda koçluk diye adlandırdığımız programımız var. Çözüm odaklı takım koçluğu programımız var. Koçluk süpervizörlüğü, master koçluk programı, mentor koçluğu ve takım koçluğu süpervizyon programlarımız var. Tüm level'larda akredite. Biz şu anda Türkiye'de bu üç yılın içerisinde yavaş yavaş tüm hem gerek platformuyla hem gerek bütün araçlarıyla e, ve süreçleriyle birlikte e, onuncu e, Koçluğun Temelleri programımızı e, sekiz Nisan'da e, açacağız. E, ve iki tane şu ana kadar açtık. Üçüncü programımızda Level iki e, düzeyinde organizasyonlarda koçluğu da yirmi altı Mayıs Pazartesi günü hayata geçireceğiz.
E, detayında da biz bu programları nasıl yürütüyoruz? E, iki bahsettiğim program da aralarında farklılıklar olabiliyor ama bu bahsettiğim iki program, yani koçluğun temelleri ve organizasyonlarda koçluk, her hafta iki saat yirmi dört hafta boyunca süren online bir eğitim çerçevesinde oluyor. E, çünkü biz tuğlaları aslında üst üste koyarak bir tüme varım e, gerçekleştiriyoruz. Bu sırada e, hem öğrenme platformunu kullanıyoruz, hem eş düzey çalışma gruplarını kullanıyoruz. E, ve bir tuğla bir tuğla daha koya koya e, azmede azmede gidiyoruz. Bir altı aylık süreç oluyor. Şu ana kadar e, yürüttüğümüz programlarda hep bu altı ay nasıl bitecek derken e, ya nasıl bitti e, diye böyle bir buruk bir e, şeyle kapanışlarımızı e, yapıyoruz. Bunun içerisinde yedi saat takım mentorluğu oluyor. üç saatte bireysel, e, ben yürütüyorum bu programın liderliğini. Benimle bireysel mentorluk durumu oluyor. Ben de şu ana kadar iki bin yedi yüz saati e, aştım. E, kendimde M C C sürecinde e, bir profesyonel koçum. Eş düzey e, çalışma grupları e, yapıyoruz. E, her hafta e, düzenli pratikler e, sağlıyoruz ve üç ayda bir de yüz yüze atölye çalışmaları e, sağlıyoruz. Bu sıranın içerisinde katılımcılarımızın yolda kalmalarını destekleyici de e, koçluk uygulamaları ve e, özelleştirilmiş bazı e, destekleyici programlar da sunuyoruz. E, eğitim sürecine hazırlanmak gibi e, ya da onların koçluk yapmalarını destekleyecek ve yolda kalmalarını destekleyecek bazı içeride uyguladığımız e, uygulamalarımız mevcut. Koçluğun temellerindeki e, çerçevemiz, biz hem koçluğa girişi, yani koçluğun ne olduğunu, diğer ekollerden ne tür, yani terapi gibi, danışmanlık gibi, mentorluk gibi nasıl ayrıldığını, eğitmenlik gibi bunları e, yolculuğuyla başlıyoruz. Sonra çözüm odaklı koçluğun yapısına, modeline, e, buradan e, koçluk anlaşmasına, koçluk görüşmesinin genel olarak yapısına, burada da modellerimiz var ve koçluktaki dile odaklandığımız bir sekiz haftalık çok yoğun uygulamalı bir e, süreç oluyor. E, ikinci e, modülümüzde I C F'in yetkinliklerini, bunları uygulamaya odaklanıyoruz. E, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci yetkinliklere odaklanıyoruz. bir ve ikiyi de modül birde e, ele de almış oluyoruz. Ve buna ek olarak da zorunlu müşterilere ve devam eden seanslara e, koçluğu da ele alıyoruz. Son e, modülümüzde koçluk uygulamalarımız çok artıyor. E, burada dedektifliklere başlıyoruz, yetkinliklerin gözlemlemesine, gözlemle yetkinliklerin öğrenilmesine, e, grup mentorluğuna e, ilerliyoruz ve kararlara koçluk ve koç olarak sonraki adımlar üzerinde de çalışıyoruz bu modülde. Organizasyonlarda koçlukta Level ikide etkileşimli ve öyküsel koçluk bizim bir alanımız. Ee, öyküsel koçluğu işliyoruz. Liderlik ve yönetici koçluğuna, gelişim koçluğu, çatışma koçluğu ve kariyer koçluğu e, buradaki modüllerin başlıklarını oluşturuyor e, Level iki programımızda. Koçluk kültürüyle ilgili çözüm odaklı yaklaşımda da sizlerle paylaşmak istediğim e, neyin nasıl değiştirilebileceğine odaklanıyoruz. Bu bizi e, aslında sadece profesyonel koç olarak değil, organizasyonlarda çokça böyle katılımcımız var. E, üst düzey yönetici, orta kademe yöneticilerimiz var, şirket sahipleri var, e, programlarımızın değerli katılımcıları. Onlar kendi kuruluşlarında, bunun toplantıların verimlerin, verimliliğinde, insanların e, yaptıkları, yani kendi ekipleriyle yaptıkları performans görüşmelerinde ya da çatışma yönetimlerinde e, çok etkili olarak ya da çalışanların kariyer planlamalarında çok etkili bir şekilde e, bu e, süreçlerden faydalandıklarını e, belirtiyorlar. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Kısa ve planlı olmayan görüşmeler için de son derece uygundur. Biraz önce söylediğim gibi sadece profesyonel hayatta değil, biz yöneticiliğimizin içinde ya da kendi şirketimizde de bu yetkinliklerden ve çözüm odaklı yaklaşımdan çok faydalanıyoruz. Ben <clears throat> çok katılımcımdan bu yaklaşımla tanıştığımdan bu yana hayata bakış açım, konuları ele alışım, bunları nasıl yürüttüğüm, nasıl iletişimi bu yaklaşımla sürdürdüğüm benim için çok belirgin farklar oluşturdu. Artık bir konuda sorunun üzerine ne kadar durduğumu, anlatımlarımı nereden anlattığımı, yani anlatımlarım nereden geliyor, hangi duygularla geliyor, ne bana hizmet ediyor, ben kendi anlatımlarımı ne yönde e, değiştirince ne sonuçlar alıyorum gibi çok spesifik olarak e, bizle paylaştıkları, bizi mutlu eden e, geri bildirimler duydum. E, bu da zaten bizi bu yolda en önemli tutan aslında yakıtlarımız. E, daha hızlı ve daha üretken hale de getiriyor. Çünkü zaten adı ilk çıkışı da bu. Brief terapi, kısa terapi. E, daha kısa, daha verimli e, sonuçlarımıza ulaşıyoruz. Birçok şeyin içerisinde kaybolmak yerine gerçekten ne istediğimize, onu oraya nasıl gidebileceğimize odaklı olduğumuz bir süreç yönetmiş oluyoruz. Bu, bu da kıymetli. Çözüm odaklılık ilkelerini paylaşmak istiyorum. Benim için çok kıymetli e, ve çok faydalandığım ilkeler, kendi başına e, bile çalışan ilkeler. E, bozuk değilse tamir etme.
İşe yarıyorsa daha fazlasını yap. İşe yaramıyorsa farklı bir şey yap. Küçük adımlar büyük değişikliklere yol açabilir. Çözümün doğrudan sorunla ilgili olması gerekmez. Çözüm geliştirme dili problem çözme dilinden farklıdır ve her zaman problemler yaşanır ve her zaman onları kullanabileceğimiz istisnalar vardır. Gelecek hem yaratılabilir hem müzakere edilebilir. Ben bunların içerisinden sizle bir tanesini biraz daha detaylı paylaşacağım. Hepsini bu zaman dilimi içerisinde imkanımız olmaz diye birini seçtim izninizle. Onu biz nasıl e, yaklaşımımızı da biraz somutlamak adına e, kullanıyor e, olacağım. Çözümün doğrudan sorunla ilgili olması gerekmez. Örneğin bir müşteri geldi, işte bir alışkanlığından bahsediyor. Bu e, işte burada görselde olan alışkanlık olsun ya da farklı bir alışkanlık da olabilir. Sizin e, bu sigarayla kurduğu ilişkideki memnuniyetsizliğin üzerine ve sigaranın onda yarattığı problemler, sorunlar üzerine onu dinliyor, onu, onun e, bunları ifade ediyor olması ona ne kadar hizmet ediyor? E, buradaki sorunları belki de rasyonel zeminde bile biliyor olması ona ne kadar hizmet ediyor? Bu problemler üzerine konuşmak, bu problemlerin detayına inmek ona ne kadar hizmet ediyor? Gerçekte bunun yerine ne koyacak? Bunu ne amaçla, neyi arzulayarak, e, bu, bu olmadığında gerçekten ne onu arzuladığı şey? Onu, onu hayal ettirmek, onu buldurmak, neyi istiyor olduğunu tariflendirmek, onu imgeletiyor olmak e, ve çözüm bu tarafta. Onun için biz diyoruz ki doğrudan çözümün doğrudan sorunla ilgili olması gerekmez. Bu, bunu problemi tanımlıyor olmak, bunun detaylarına iniyor olmak gerçekten çözüme hizmet ediyor olmayabilir. Çoğu zaman da olmaz. Ee, onun için bizim yaklaşımımızda biz neye gitmek istediğimize, probleme ayırdığımız zaman çok kısıtlı. Problem bu. Biz ne istiyoruz? Oraya nasıl varacağımızla ilgileniyoruz. O nedenle bu ilkeyi çok da seviyorum hayatımda. Çözümün doğrudan sorunla ilgili olması gerekmez. Evet, biz her e, yaptığımız aslında alanla ilgili e, emektar olmayı seviyoruz. E, düşünce emekçisi olmayı seviyoruz. Bu konuyla da ilgili Sözleşmemizi yaptığımızdan bu yana dört yılın içerisinde çözüm odaklılıkla ilgili Türkiye'de hiç bu konuyla ilgili kitap yok. Daha ağırlıklı e, kısa terapi, çözüm odaklı terapi e, kitapları var. Sosyal hizmetler uzmanlarının, öğretim üyelerinin e, yazdığı kitaplar var. İlk kez Türkçe'de e, biz e, çözüm odaklılıkla ilgili bir koçluk kitabı kazandırdık. Bundan dolayı da çok mutlu hissediyoruz ekip olarak. E, koçluk ve değişimi basitleştirmek. Dünya globalde çok değerli bir kitap, önem verilen bir kitap. Ve yine bir Hollanda Hollanda'da yaşayan Gesa Dreger'in bir kendisi de bir terapist. Onun hazırladığı bir oyunla çözüm odaklılık yaklaşımı hem takımlarda hem de bireylerde deneyimlemeye olanağı olan bir oyunumuz var. Farklı şekillerde oluyor. Biz hem gruplarda hem de bireylerde bunu yap- şey yapıyoruz. Bunu da Türkçeleştirdik ve takımlarda, bireylerde kullanıyoruz. Çözüm odaklı yaklaşımla koçlukta fark yaratmaya bekliyoruz. Mutlu oluruz. Hoş gelirsiniz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki TEGEP var. İyi ki böyle konularla ilgili bu platform var. İyi ki eğitim var. İyi ki gelişim var. İyi ki öğrenme var. İyi ki sizler varsınız. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Erdem Bey. Yine çok e, kıymetli bilgiler paylaştınız. E, hayatın ritmi olarak liderlik, duygusal zeka ve koçluk alanında birçok farklı yaklaşımınız mevcut. Çok keyifliydi sizi dinlemek. E, katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Sağ olun.